yüz yedi günlük yaşam mücadelesine Fatih Bey kaybetti.
Hepimizin başı sağ olsun.
Neler söyleyeceğiz? Sizin de yakın dostunuzdu.
Maalesef yenik düştü. Evet, e, camiayı ilk girdiğimden beri Fatih'i çok iyi tanıdım. Çok sevilen bir insandı. Sevgi doluydu. E, ama bu sevgisinin karşılığını hiçbir zaman maalesef alamadı. Dostum dediği insanlardan darbeler aldı, acılar aldı. Çok zor. Yani e, hayatta acı da var, tatlı da var ama çok genç yaşta kaybettik. Maalesef hayata tutunamadı. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Onu unutmayacağız. Çok e, içinde e, sırlarıyla beraber gitti. Hemen şimdiden başladılar arkasından konuşmaya. Çok acı. Yani ölen insanların arkasından bu kadar konuşmak <clears throat> hiç yakışık almıyor. Unutuyorlar ki onlar da <clears throat> çok vardı. Onlar da bir gün ölecek. Ölüm bir gün hepimizin kapısını çalacak. Hep öyle diyorum ben. Gittiği yerlerde nurlar içinde, ışıklar içinde uyusun inşallah.
Siz de bugün yalnız bırakmadınız. İlk gelenlerdensiniz. Sevenleri de e, cami avlusunu doldurmaya da başladı aslında.
Umarım e, bütün sevenleri, herkes burada olur. Bazen biz böyle kameralarda şov yapmayı çok severiz. Hastane köşelerine gideriz. Hastanede yatan insan siz gitseniz de sizi duymayacak. Hem bilmiyorum, esas yer şu an burası. Onu dualarla yolcu edeceğiz. Bekliyoruz sevenlerini herkes. Hepimizin başı sağ olsun. Ama çok erken yaşta kaybettik.
Başımız sağ olsun. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hepinize. Teşekkürler.
Petek Hanım. Başınız sağ olsun diyelim ilk öncelikle. E, bugün
Hiç, hiç iyi bir şeyler yaşamıyoruz. Bütün sevdiklerimizi kaybediyoruz. Mekanı cennet olsun. Çok iyi biriydi ya. Hak etmedi. Çok genç.
yüz yedi günlük yaşam mücadelesi son buldu.
Maalesef. Maalesef.
Bugün de sevenleri tarafından uğurlanılıyor.
Evet.
Siz neler söylersiniz?
Dualarla, ışıklarla uyusun.
Fatih Ürek sizin için neyi ifade ederdi? Nasıl bir dosttu?
Çok iyi bir dosttu. Çok iyi biriydi.
Hı hı.
Hak yemeyen iyi biriydi. Mekanı cennet olsun.
Bugün de yalnız da bırakmıyoruz.
Evet.
Başımız sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür
Çok zor çünkü hala insan inanamıyor.
Çok güzel kalpli bir dostumu kaybettim. Acımız büyük, hepimizin başı sağ olsun.
En son ne zaman görüşmüştünüz?
Ee, Temmuz sonunda. Sımsıkı sarılıp öpüşmek yapmış.
Başımız sağ olsun tekrardan.
Teşekkürler.
Tamam.
Gülben Hanım, başımız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel oldu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne söylenir? Yani Fatih'in cenazesine mi geldik biz yani? Akıl alır gibi değil. Eğlencenin, sanatın, tiyatronun, gecenin, gündüzün tanıyanların o kadar iyi bildiği, yani hepimiz çok iyi bilirdik. Eksikliği, yeri doldurulamayacak. Yani söylenecek ne varsa söylenir. Fatih için iyi olan ne varsa söylenir. Ben hep hastaneden güle oynaya çıkacak diye hayal ediyordum. Olmadı. Cennetinde rahat rahat uyusun Fatih'ciğimiz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Tamam, bunlar bizden, bizden. He, onlar bizden.
Şöyle bir burayı açabilir miyiz?
Biz kaçtan çıkacağız?
O seninki var mı? Seninki Karşımızda şapkası var ya, tam karşımızda. O seninki var mı? Seninki Karşımızda şapkası var ya, tam karşımızda.
Buradan, hanımefendi, buradan, hanımefendi. Buradan alın, böyle. Ablacığım gel böyle.
Efendim? Geliyorum.
Nereye?
Oraya nasıl gideceksin oğlum?
Ne var mikrofonda?
Öyle geçsen daha olur.
Bu, bu, bu farklı bir de. Bu, bu farklı.
Abi Gelsene. Abi. Abi. Bilgin olsun abi. Tamam tamamdır, hadi bay bay.
Başkan pardon.
Geçelim mi abi? Geçen mi?
Çok tersi.
Uzatın abi mikrofonu.
Konuşmayacak.
Geç kardeşim geç.
Tam şuradan git.
En neşeli, en hareketli, en enerji dolu insanı bıraktı gitti bizi. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Yakın dostunuzdu.
Çok yakın ya. Ailemle, herkesle çok evime gelip giden ve sürekli görüştüğüm tatillerde, e, konserlerde karşılaştım. Zaten televizyon programlarını söylemiyorum. Nur içinde yatsın. Yeri doldurulamayacak bir insan.
Sevenleri ve sevenleri ve sanatçı dostları da bugün yalnız bırakmıyor.
E, bırakmaması lazım.
Kalabalığı oluşturdu.
Ya bu yalnız bırakılacak bir adam değil. Nur içinde yatsın.
Yanıma gel biraz, yanıma gel.
Mekanı cennet olsun.
Başınız sağ olsun diyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.